Kur'an-ı Kerim ehli kitabı eleştirirken siz şöyle şöyle yapıyorsunuz, üstelik de kalkıp kitabı okuyorsunuz. Kitabı okuduğunuz halde kalkıyorsunuz, okuduğunuz kitabın emirlerine, yasaklarına aykırı davranıyorsunuz. Siz ne biçim adamsınız? Adeta uyarıyor. Ve onlar üzerinden bizi uyarıyor. Bu konuda o kadar öz eleştiriye ihtiyacımız var ki, camide doksanlı yıllardaydı zannediyorum. Horasan'da bir köyde iki aile arasında bir sorun var. Camide teravih namazında saf yerini paylaşamamışlar. Orada ben duracaktım, sen durdun. Niye ya? Orada niye sen duruyorsun? Senin özelliğin ne? Cami insanları eşitleyen bir yer. Camide hiç kimse ayrı, ayrı, ayrıcalıklı değildir. Bakmayın imamın önde olmasına. İmam da ayrıcalıklı değil. Camiye gelen herkesi cami eşitler. O yüzden camide protokol alanı yoktur. O yüzden camide zenginlerin <clears throat> namaza durduğu, fukaraların namaza durduğu yer ayrı değildir. Tabii şunu, şunu da kabul etmek lazım. Bazı devlet adamlarının camiye geldiğinde emniyet açısından tedbiren belli bir yerde namaz kılmaları mahsurlu bir şey değildir. Bu yapılması da gerekir. Emniyet gerekçesiyle olabilir. Ama cami bütün rütbelerin sökülerek içeri girildiği, aynen ayakkabınızı çıkarıp ayakkabılığa koyduğunuz gibi sahip olduğunuz sizi ayrıştırıcı ne kadar vasfınız varsa, rütbelerinizi, makamınızı, titrinizi, bilginizi, mezhebinizi, meşrebinizi aynen ayakkabılığa koyarak içeri girersiniz. Bunu ecdadımız o kadar çok güzel başarmış ki aziz kardeşlerim. Gidin bakın bizim Selatin camilerine, İstanbul'a ya da Türkiye'nin her tarafında var. Özellikle Sultanahmet'e gidin, Süleymaniye'ye gidin, Fatih'e gidin. Sizi camiye gireceğiniz zaman kocaman bir avlu karşılayacaktır. Cami kendisine gelen insanları avluda buluşturur, birleştirir. Caminin cümle kapısından içeri girerken hemen o cümle kapısına gelmeden yanlarda küçük kubbeler vardır.
O kubbelerin her biri bir anlam ifade eder. Onların her biri küçük küçük farklılıklarınız ne varsa o kubbeler onu temsil eder. Sizin mezhebinizi, meşrebinizi, cemaatinizi, zenginliğinizi, fakirliğinizi, alimliğinizi, cahilliğinizi hepsini o ayakkabılıklar genelde oradadır. Ayakkabınızı çıkaracaksınız, oraya koyacaksınız. Bunu yaparken sizi ayrıştıran neyiniz varsa onları da orada bırakacaksınız, zihninizden atacaksınız. Camiye sade gireceksiniz. Benim bir cemaatim vardı, çok zengin. Biraz da kabaydı, Allah selamet versin. Camiye de cuma günleri hep geç gelirdi. Fakat caminin yapımında da önemli bir payı olan bir arkadaşımız. Şimdi bu camiye yardım eden insanların bazılarında şöyle bir duygu oluşuyor. Ben bu camiye yardım ettim, bu cami benim. Böyle bu mantıkla hareket edenler oluyor. Camiye geç gelirdi. Tabi böyle seccade durumu yok. Camiden arkadan bir girerdi, yara yara. Öyle gelir, en ön tarafta da insanları sıkıştırır. Araya da herkes de huyunu bildiği için artık kimse de ses etmiyordu. Tabii ben birkaç sefer uyardım. Birkaç hafta terk etti ama daha sonra yine devam etti. Alışkanlık. Adam arkada namaz kılmayı yediremiyor kendine demek ki. En öne geliyor. Fakat henüz Kur'an okumayı falan da bilmiyor yani. Böyle en öne oturma, oturmanın da sorumluluğu var. Yani imamın burada bir başına bir şey geldiğinde hemen imamın arkasında gelip namaza duran kişinin omuzlarında bir sorumluluk var. Orada durmak öyle kolay değil. Herkesin yapacağı iş değil. Herkesin yapmaması gerek. Herkes keşke öyle olsa ama herkes öyle değil. Yani imamın burada başına bir şey geldiğinde, imam namazı terk ettiğinde geçip namazı kıldıracak birisi olması lazım. E geçebilir misin? Yok. E niye atlıyorsun buraya? Cehalet adama her şeyi yaptırır kıymetli kardeşler. Cahillik adama dünyada her türlü cambazlığı oynatır. Her türlü kötü duruma düşürtür adamı. Bilen insan sınırlarını bilir. Bilmeyen insan, cahil insan sınırlarını bilmez. Sınırlarını bilmediği zaman da atlar. Yani camiye geldim, bu camide namaz kılacağım. Bu camide kâmet getirilecekse, namaz kıldırılacaksa mümkün mertebe bilen birisi geçsin, ben kenarda durayım demez insan. O cehalet onu tetikler, sürekli mikrofonun başına atlat, atlatır. Bizim bir rahmetli Ahmet amca vardı. Allah rahmet eylesin. Ben böyle isimleri hatırladığımda isimleriyle anıyorum. Yani hakikaten rahmet isteyecek değerde insanlar.